Merhaba, Veboni'nin gelişmiş ödeme sistemi ile ürün bazında ya da farklı ödeme yöntemlerine göre işlemler yapabilir, iş süreçlerinizi bu anlamda hızlandırabilirsiniz. Açık olan bir hesabın ödeme işlemi için ödeme butonu ile bir sonraki ödeme ekranına geliriz. Hesaptaki var olan ürünleri ve alt toplam satış tutarını iki yüz yedi T L olarak karşımıza gelmekte. T L'nin yanı sıra farklı döviz cinsleri için de ödemeler alabilmek mümkündür. Aşağıda yer alan butonlarda farklı ödeme tiplerine göre nakit, kredi kartı, multinet, room gibi seçenekler yer alır. Bu butonlar parametrik bir yapıya bağlı olarak farklı butonlar da eklenebilir. Toplam satış tutarı için bu ödemeyi nakit aldığımızı varsayalım. Kaydet ve kapat butonu ile çek girişi yapılır. Ve böylece masamızı kapatmış oluruz. Başka bir ödeme şekli olan parçalı ödeme özelliği için ödeme butonu ile bir sonraki ödeme ekranına geçiş yapıyoruz. Burada örneğin yüz T L'lik kısmı için nakit, diğer kalan kısmını kredi kartı alarak bu şekilde kapatabiliriz. Yine kaydet ve kapat ile bu çek işlemini kapatmış oluyoruz. Ürün bazında da ödeme işlemi gerçekleştirebiliriz. Bunun için yine hesaptaki ürünlerimiz için ödeme butonuna tıklıyoruz. Karşımıza gelen ekranda hangi ürünleri seçeceksek orta bölüme bu ürünler eklenmiş olur. Bu ürünler için nakit, kalan ürünler için de kredi kartı seçeneğini tıklayarak kaydet ve kapat diyerek çek girişini yapabiliriz. Bu da bir diğer ödeme şekliydi.